Ümmetim diye yalvaracak olan
Kim 12 milyon 300 bini tek saat içerisinde aldı ve geçti, o gün rekabet yeniden başlar.
milletim diye dilenen Geri çevirme.
O gün rekabet yeniden başlar.
Milletimi evvela basubadel mevsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar.
Kralingo, Bay Jami, Aslan Bey.
Gelecek kurtarıcıları gerçek kurtuluşu.
İkinci saatte misafir yayını yapacağız arkadaşlar.
Benim
Herkes yayını paylaşsın. Herkes yayını paylaşsın. Yayını paylaşın. Beni etiketleyen herkese yorum yapacağım. Bütün editlere yorum yapacağım.
Bari felaketi olsun bana daha fazla.
Beni takip etmeyi unutmayın. Herkes takip etsin arkadaşlar.
Ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolacak Allah.
Ulu Hakan, mekanı cennet olsun. Allah ondan razı olsun. Yeni Abdülhamit Hanlar bize var etsin.
Bildiriyorum.
Şimdi alayınıza yasaları bildiriyorum.
Sizin
Ya yanımızdasınız ya karşımızda.
Bütün raconlarını şu andan itibaren tedavülden kaldırıyorum. Ayrıca racon kelimesinin telaffuz edilmesini dahi yasaklıyorum. Dalga geçmek için bile olsa bu kelime...
Bütün TikTok'a ultimatomdur bu.
2. Açlıktan nefesiniz koksa dahi benden başka hiç kimseden hiçbir şekil ve ad altında para istemeyeceksiniz. 3.